Selamlar, hoş geldiniz. iki bin yirmi dört senesinin Antalya Ulusal Matematik Olimpiyatları'nın onuncu sınıf sorularını çözmeye devam ediyorum. İlk sekiz soruyu çözdüğüm bir video zaten yüklemiştim. Bu arada video başında bahsetmem gerekiyor ama geçmiş senelerin TÜBİTAK Olimpiyatlarını ve Antalya Ulusal Matematik Olimpiyatları, aynı şekilde yurt dışındaki uygulanan yine olimpiyat sınavlarına dair birçok soruyu paylaştım. Yani birçok ülkeden Çin, Hindistan, e, Polonya, İngiltere, Amerika, ya bunların hepsiyle ilgili Rusya, bir sürü soru çözümü yapıyorum. Daha da fazla yapmak istiyorum. Dönem başladığı için ara sınıflara konu anlatımları yapmaya başladım. Mutlaka denk geliyorsunuzdur ama bu seriyi de bırakmak istemiyorum. Çünkü bu kanalı bence çok kıymetli kılan özel bir seri ve sizleri geliştirdiğini düşünüyorum. Kaldı ki bu sorularla uğraşan kırk kırk beş yaşlarında, hatta elli yaşında takipçilerim bile olduğunu görüyorum. Yorumlara yazıyorsunuz, çözümlerinizi ulaştırıyorsunuz. Hepinize desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmanız önemli. Hep söylüyorum, burası bir matematik kanalı. Matematik sadece lise müfredatını kapsayan bir şey değildir. Ben üniversite içinde yapmaya çalışıyorum. Üniversite öğrencileri de takip etsin. Yani dediğim gibi kırk elli yaşındaki insanların bile takip edip uğraştığı, kanalı uğradığı bir yer burası. O yüzden bunu devam ettirmek, burayı bozmamak istiyoruz. O sebepten ötürü bugün yine herkese hitap edecek, e, sizi düşünmeye sevk edecek, bakalım ne kadar iyi düşünebiliyorsunuz, ne kadar çözüm yeteneğiniz yüksek, bunu görmemizi sağlayacak bir soru yönelteceğim. İlk sekiz sorunun çözümünü izlemek isterseniz hemen çözüme başlamak istemedim. Çünkü biraz reklamını yapayım dosyanın. Dosya güzel. Ya çözümleri de yaptığım için belki izlersiniz. Burada gösteriyorum. İlk sekiz soruyu çözmüştüm. Fakat mesela devamını çözmedim ama on birinci soru uğraşabilirsiniz. Zor, çok da zor değil. Akabinde onuncu soru zordu bence. Bir kısmını çözdüm, yarısı kaldı. on iki kolaydı, çözersiniz. Yani gösteriyorum. on üç çok güzel, çözersiniz. Uğraşırsanız birazcık çıkar. on dördü kanala zaten çözmüştük. Başlı başına güzel bir soruydu. Ama bugünkü sorumuz arkadaşlar, devamına bakmadığım için bilmiyorum. Ben de on beşe kadar geldim dosyada. Bugünkü sorum sizlere on beşinci soru. Ve lütfen benden önce deneyin. Çünkü benden önce deneyip uğraşmazsanız bu sorunun anlamı kalmayacak. Hadi bir soruyu okuyalım. Bir kasabadaki telefon numaraları altı rakamdan oluşmakta ve aşağıdaki üç kurala uygun olması gerekmektedir. Bir telefon numarasında en az bir tane sıfırdan farklı rakam olmalıdır. Yani hepsi sıfır olmayacak. Türkçesi bu bunun. İlk üç rakamının toplamı ile son üç rakamının toplamı eşit olacakmış. Anlaştık. Yani şu aşağıdaki örnekten referans alırsak arkadaşlar, burayı ben kendi zihnimde en azından ortadan böyle bir çubukla böldüğümü düşünüyorum. İşte şu üç tanesinin toplamı şuradaki üç tanesinin toplamına eşit gelecekmiş. Bunu da anladık. İlk üç son üç ile eşit. Tek sırada olanların toplamıyla çift sırada olanların toplamı eşit. Dikkat edin. Tek sıra yani bir, üç, beş ile geriye kalan çiftler iki, dört, altıların toplamı birbirlerine eşit olacakmış. Bu kasabadaki telefon numaralarından birinin örneğini vermiş, göstermiş bize. Eşitliğinin sağlandığını görebilirsiniz. Bu kasabada birbirinden farklı en fazla kaç telefon numarası olabilir? Gerçekten güzel bir soruydu. Ben Biraz uğraştım çözerken, çok fazla gözümden kaçan şey olmuş. Günün sonunda çözdüm, çözer çözmez de kayda geldim, açık söyleyeyim. Lütfen uğraşın, bir daha söylüyorum. Uğraşırsanız faydalı olacak bir soru. Denemeden dinlerseniz havada kalacak. Şunu unutmayın. Şimdi soruya başlarken ben şöyle bölmeyi kendime daha uygun gördüm. En azından işlem yaparken rahat yaparız. x bir, x iki, x üç. Burada üç tane sayı yazıyorum. Ardından x dört, x beş, x altı. Buraya da üç tane yazıyorum. Dediği şey ne? Hepsi sıfırdan, e, hepsi sıfıra aynı anda eşit olmamalı. En az birisi sıfırdan farklı demesinin Türkçe meali bu. Tamam. Ne demişti? İlk üç tanesinin toplamı x bir, x iki ve x üçün toplamı neye eşit gelecektir? x dört, x beş ve x altının toplamına. Şimdi buradaki bu adımı yazdıktan sonra bir şey yakalarsanız soru düğüm gibi çözülüyor. Yani düğümü çözersiniz sıra sıra gelir, onun gibi çözülüyor. Benim yakalayamadığım nokta buraydı. Arkadaşlar burada eğer ilk üç terimin toplamıyla son üç terimin toplamı eşitse tamamının toplamına baksaydık. Yani x bir, x iki, x üç, x dört, x beş, x altının toplamına baksaydık ne diyecektik? Buradaki sayı her ne gelirse gelsin bunlar rakamlardan oluşuyor. Hepsinin sıfır olmadığını da söyledik ama ne gelirse gelsin bu toplam mutlaka sıfırdan büyük bir sayı. Değil mi? Yani sayı derken tabii reel sayı değil bunlar, tam sayı. Yani bunlar pozitif tam sayılar olacak ya da pozitif doğal sayılar olacak diye doğrudan söyleyebiliriz. O zaman bunların toplamı da pozitif doğal sayı ve bunlar birbirlerine eşit. O zaman bu toplam eğer n'ye gidiyorsa x bir, x iki, x üçün toplamı x dört, x beş, x altının toplamı da nereye gitmelidir? Tabii ki de n'ye gitmelidir. Yani tüm terimlerin toplamı günün sonunda nereye gitmek zorundadır? iki n'ye. Artık n dediğimiz şey neyse bilmiyoruz. Tamam? iki n olmalıdır. N de burada elemanıdır. Tabii ki pozitif tam sayılar ya da pozitif doğal sayılar. Önemli değil. Bunu anladık mı? Toplam üçü bir yere gidiyor. Diğer üçü de bir yere gidiyorsa bunların toplamı bir sayının iki katına gitmeli. Çünkü aynı sayıyı iki kere toplamışız. Peki bir şey daha biliyorsunuz. Onu da kullanmak istiyorum hemen. Ne demiştik? bir, üç ve beşin toplamı x bir, x üç ve x beşin toplamı neye eşit gelecektir? x iki, x dört ve x altının çift basamaklıların. X iki, x dört ve x altının. Şimdi yukarıdaki eşitlikleri kullanalım. Neyi kullanalım? Bakın x bir ve x üçün toplamı burada var. x bir ve x üçün toplamı burada da var. Ne dersiniz? x bir ve x üçün toplamı neye eşit gelecektir? N eksi x ikiye. Buraya gelin. X iki ile x dördün toplamı var. İşimize yaramaz. x dört ile x altının toplamı var. İşimize yarar. O zaman x iki ile x dördün toplamı ne gelecektir? N eksi x beş gelecektir. Bir daha yazıyorum. x iki artı x dört n eksi x beş. Peki şu aşağıdaki toplam işlemine bakalım. Buradayız. x bir artı x üç nedir? N eksi x ikidir. Artı x beş.
Eşittir. X iki artı x dört değil, yanlış yazmışım yine. X dört artı x, x dört artı x altı olacak burası. Burada yanlış yazmışım. X dört artı x altı olacak. Peki düzelttik. O zaman burada ne diyecektik? X dört artı x altı yerine x iki artı n eksi x beş. Şimdi bunları ilk etapta görmediğim için muazzam uğraştım. Kafayı yedim yani, anlatamam size. Şöyle yapacağım. Şu x beşi yana yollasaydım iki x beş gelecekti. Bakın n'ler gitti zaten. x ikiyi de yana yollasaydık iki x beş iki x ikiye eşitse e, x beş de x ikiye eşittir işte, bitti. Demek ki ortaya yazdığımız ifadeler günün sonunda bu verilen kurallara göre birbirlerine eşit gelmek zorundaymış. Yana gelelim. Burada ya da şunları yana taşıyayım. Bu işlemleri yana alıyorum. Tekrar yazıyorum burada kutucuklarımı. Yaptığımız işlem şuydu arkadaşlar. x bir, x iki, x üç vardı. Böldük. x dört, x beş, x altı vardı. Ve ne dedik? Şuradaki ifade ile şuradaki ifade, ifadeden kastım buradaki sayılar birbirlerine eşit olmalıdırlar. Tamam mı? Ve şunu biliyorsunuz. Tekrar gösterelim. bir, üç ve beşin toplamıyla kimler eşit gelecekti? iki, dört ve altıların toplamı eşit ve buranın toplamı da buraya eşit. Bunları biliyoruz. Buradan yola çıkarak yorum yapacağız. Şimdi çok kolay bir şey kaldı. O da aslında bir seriyi yakalamak. Ama Türkçe anlamda bir seri. Matematiksel bir seriden bahsetmiyorum. Ne, ne demek o? Şimdi x bir, x iki ve x üç demiştik. Biz buranın x iki ve x üçün eşit, x iki ve x beşin eşit geldiğini görüyoruz. O zaman arkadaşlar buraya ne koyarsak koyalım, bunun üçlü toplamlarda zaten durum değişmeyecek. x bir ve x üçe bakalım. Biz bu ifadede alabileceğimiz maksimum değeri hedefleyelim. Maksimum ne alabiliriz? Sol taraf maksimum toplam durumunda neye eşit gelebilir? İki sayının toplamı neye eşit gelebilir? Tabii ki de dokuza eşit gelebilir. on sekize eşit gelebilir, özür dilerim. Bunu da nasıl elde edersiniz? dokuz ve dokuzdan elde edersiniz, değil mi? x iki ve x beş hakkında hiçbir yorum yapmıyorum. Kaç farklı değişken alabilirler? Eşit olacaklar ama dikkat edin. x iki x beşe eşit. Bunlar kaç farklı değer alır? sıfır, bir, iki ve dokuz. Toplam on farklı değer alırlar. Ne alıyorlarsa alsınlar. Toplamlarda durumu değiştirmedikleri için hiç ellemeyeceğim. Ama x bir, x, x bir ve x üçü toplamlarının maksimum olması on sekize eşit olduklarında mümkündür. Ne zaman on sekize eşit gelirler? dokuz ve dokuz durumunda. Yani bakın burası ne olduğunu bilmiyoruz ya x ikinin, yıldız diyeyim. Buraya dokuz derim, buraya dokuz derim. Devamına ne diyebilirim? Toplamların eşit gelmesini istiyorsam buraya da mecburen dokuza dokuz derim. Tüm özellikleri sağlar. Neden? bir, üç ve beşin toplamıyla iki, dört ve altının toplamı eşittir. Buradaki üçlü buradaki üçlü ile eşittir. İşte bulduğumuz birinci sayı böyle bir sayı olabilirmiş. Şimdi soruyu şöyle sorayım. Niye en büyükle başladınız derseniz en küçükle de olabilirdi ama bir şeyi yakalamamız lazım. Bir büyük bir küçük diye gidelim.
on sekize götürecek şey bizi nedir? x birin ve x üçün ne olmasıdır? Bunu böyle ikililer gibi düşünün arkadaşlar. dokuza dokuz olmasıdır. Bu dokuza dokuz toplamına karşılık buraya on sekiz yapan tek şey nedir? E buranın da dokuza dokuz olması. Yani x dört ve x altı bunları ikili gibi düşünün. Bunun da dokuza dokuz olması. Kaç farklı durum vardır yazabileceğiniz? Sadece bir tane vardır. Yani bura bir farklı şekilde toplamlarının on sekize gider, dokuz dokuzdur. Burada bir farklı şekilde. Bunların çarpımının sonucu olarak hepsinin on sekize gittiği sadece bir durum vardır. Yakaladınız mı? Bunu aynı şekilde bir tezatıyla bakalım. Yani minimumuyla bakalım. Minimum bu toplam neye gider? Minimum bire gider. Değil mi? Toplam sıfır olamaz. Çünkü hepsi sıfır olmamalıydı. Hani x iki sıfırdan farklı gelebilir aslında. Haklısınız. Belki onu da gözetmeliydik ama ben hani burada minimumunun x ikinin sıfırdan farklı olup olmama koşulunu hiç ele almadan bir diye alıyorum. Ne zaman bire götürebilirim? Tekrar söylüyorum, bunlar sıfırda olabilir ama bunların sıfır olduğu durum nedir? x ikinin sıfır olmadığı durumdur. Yani sadece bir tane istisnai durum var. O da hepsinin sıfır olduğu durum. Onu da günün sonunda çıkarırız. Merak etmeyin. Aklımızda dursun. x bir ve x ikinin toplamı en küçük bir olur. Ne zaman bir olur arkadaşlar bunlar? Ya bire sıfır olacaksınız. Başka bir durumunuz var mı? Ya da sıfıra bir olacaksınız. Aslında sıfır da dahil edebiliriz ya. Değil mi? Minimum sıfır diyelim. Vazgeçtim. Minimum bu toplamlar sıfır olur. O durumu sonradan çıkartmayalım. Burada neyse halledelim. Toplamların sıfır olduğu kaç durum vardır? Tabii ki de buranın sıfıra sıfır geldiği durum. Kimin? Ama x birin ve x ikinin sıfıra sıfır geldiği durumdur. Dolayısıyla toplamın sıfır gelmesi için x dört ve x altının da ne gelmesi lazım? sıfıra sıfır. Yine bir durum bir durum çarptık, kaç geldi arkadaşlar? Bir durum. Hepsinin sıfır olma durumu, onu saymıyorum, tamam mı? Burada hepsinin sıfır olma durumunu en son yine bir durum olarak değerlendireceğim. on sekizden sonra ne gelebilir? on yedi gelebilir, değil mi? Bu toplamlar daha küçük olacak bir şekilde. Şuraya yanda yapayım hatta. x bir artı x ikimiz on yedi gelseydi. İki sayının toplamı nasıl on yedi gelebilir? Arkadaşlar bunlar pozitif tam sayılar, dikkat edin. Tabii ki de ya dokuza sekiz olacaklar. x bir ve x üç yine şöyle yazıyorum. Bundan sonrasında yazmayacağım. Direkt ikililer haline göstereceğim. Ya x bir dokuzdur, x üç sekizdir. Ya x bir sekizdir, x üç dokuzdur. Buna karşılık aynı şekilde bu toplamın sağ tarafta da eşit gelebilmesi için ya x dört x altı diyeceğiz dokuza sekiz, ya x dört x altı diyeceğiz sekize dokuz. Dolayısıyla iki durum burada, iki durum burada olduğuna göre çarpacaksınız, toplamayacaksınız. Bunlar birbirlerini etkileyen durumlar. Buranın değişmesi, buranın sabit kalması, buranın sabit kalması, buranın değişmesi gibi düşünürsek toplam kaç gelecektir? dört durum gelecektir. Şimdi size soru. Bir aşağıdan bir yukarıdan gidelim demiştim ya. Ben bu toplamı sizce bire götürsem ne olur? Bu toplam bir olsaydı da bu sefer bire sıfır, sıfıra bir, aynı şekilde bire sıfır, sıfıra bir geleceği için yine ne gelecekti? dört durum gelecekti. Yakaladınız mı? Yani bu durumlar bu şekilde gidiyor. Bir tane daha bakacağım. Sonra genellemeye çalışacağız artık. Ya bu toplam on sekiz, on yedi değil on altıya gitseydi. Ne gelirdi o zaman? dokuza dokuza yedi geliyor herhalde. Başka dokuza yedi, sekize sekiz, yediye dokuz. Başka da bir şey olmaz. üç durum. E, yan taraf için de üç durum varsa buradan kaç durum elde ettiniz arkadaşlar? Bakın buradan dokuz durum elde ettiniz. Ya bir şey gördünüz mü? Ben bu tarz olasılık sorusu çözmeye bayılıyorum bu arada. Geçmişte de kanalda örneklerini yaptık ama olasılık için de bir seri başlatacağım. Belki bir fasikül kitap bir şey de olabilir. Böyle bir yetmiş seksen sayfa bu şekilde sorular olacak ama öyle basit basit yok kaç tane yerleştiririz, kaç tane gitti, şu oldu bu oldu diye bir harbi bir sağlam bir, bir şey hazırlayabilirim. Aklımda birazcık var. Bakalım duruma göre. Bir durum burada. dört durum burada. dokuz durum burada. Aşağıdan başlarsanız bir, dört, bu da aşağıdan bir, dört, dokuz diye geliyor. Bunun aslında sebebi de şöyle açıklanabilir. Toplamların on sekiz olduğu dokuza dokuz tek durumdu. Toplamların on yedi olduğu burada bir durumdu. Toplamların on yedi olduğu iki iki durumdan dört. Toplamların on altı olduğu üç durumdan dokuz. on beş olduğu on altı dört dörtten. on dört oldu yirmi beş. on üç oldu otuz altı. on iki oldu kaç gelecektir? altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi on birde ne deriz? Ben bunu şöyle kenarda daha böyle aykırı bir şekilde yazayım. Arkadaşlar toplamların on olduğu dokuz durum vardır elbette. Neden? Çünkü toplamlar on olacaksa bire dokuz olur, ikiye sekiz olur, dokuza bir olur. Bakın on durum var. Şey, pardon dokuz durum var. Toplamın on bir olduğu peki kaç durum vardır? Tabii ki de toplamın on bir olduğu sıfıra kaçla başlayacaksınız? Biz burada e, sıfır toplamın on bir olduğu. Tabii ikiye dokuzla başlarız değil mi? Şurayı yanlış düşünmeyelim. bire dokuz demiştik. Toplamın on değil arkadaşlar, özür dilerim. Toplamın dokuz oldu. sıfıra dokuz diyebiliriz. on bir ya zaten yukarıda var. Neye bakıyorum? bire sekiz diyebiliriz. Nokta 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 dokuza sıfır deriz. Kaç tane durum vardır? on durum. Bundan daha fazla bir durum yazamazsınız. Toplamların sekiz olduğu geriye kaç durum kalacak? Bakın burası on durum geldi. Şöyle okla göstereyim. Burası on durum geldi. on durum, on durum daha toplamda kaç gelecekti? yüz gelecekti. sekiz geldi. sekiz durum geldi. Kaç vardır? bire yedi. Değil mi? bire yedi nokta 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 yediye bir sayın. Kaç gelecek? Yine burada. Bir de sıfıra sekizleri koyacaktık değil mi? Tekrar yazalım. sıfıra sekiz, sekize sıfır. Bakın toplam dokuz durum var. Yani yine kaç olacaktır? Burası seksen bir durum olacaktır. Yakalayabildiniz mi? Tekrar tekrar gösteriyorum ama yani biraz daha yaklaşayım. Bir kere daha göstereyim. Benim içime sinsin en azından. Bakın şu, şu ifadeyi diyorum ki bu ikisinin toplamı max on sekiz gelebilir diye bu bir durumda. on yedi gelebilir. iki iki durumdan dörttü.
on gelebilir. on gelebilir ya. Nasıl gelecek on? Bakalım hatta. Kendi içime sinmedi de anlatımımı, o yüzden tekrar anlatıyorum. Anladıysanız direkt çarpı ikiyi alın. Çok da fazla beni dinlemekle uğraşmayın. Toplamları on olur. bire dokuz yazabiliriz. ikiye sekiz yazabiliriz. üçe yedi yazabiliriz. Nokta nokta nokta. dokuza bir yazabiliriz. Kaç durum var burada arkadaşlar? dokuz durum var. Bu birinci ifade için. x bir ve x, x üç müydü? Onun için. E yanda x dört ve x altı için bir daha baktığınızda burada da dokuz durum gelirse toplam seksen bir durum gelir. Yani hep bir şeylerin karesi diye gidiyor bu doğal olarak. Toplamların dokuz olduğu durum en ilgincidir. İlginci şu anlamda söylüyorum. sıfıra dokuzla başlayacağı için bire sekiz nokta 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 dokuza sıfırla biter. Yani burada kaç durum var? on durum. on durum burada var. Bir sonrakinden dört ve altıdan on durum daha geleceği için işte burası yüz durumdur. Bura buranın en büyük ifadesidir. sekiz toplamların sekiz geleceği sıfıra sekizle başlar, sekize sıfırla biter. Ne oldu arkadaşlar? dokuz durum, yani tekrar seksen bire düştü. İşte bundan sonrası geriye düşerek devam edecek. Bir kere daha seksen bir, altmış dört nokta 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 toplamların sıfır olduğu kaç durum vardı? bir. Değil mi? İşte biz bu toplamı değerlendirirsek, biraz geriye geliyorum. Hatta burada çalışabiliriz. Kalemimi küçültürsem anlarsınız diye düşünüyorum. Ney? bir, dört, dokuz diye gideceğiz. bir, hatta iki parantezinde bir, dört, dokuz. Kaça kadar hangi sayıların iki katları var? Dikkat edin seksen bire kadar. iki tane var bunlardan. Değil mi? seksen bir, seksen bir, altmış dört, altmış dört. Gitti gitti gittik. Ortada kalan sadece bir tane olan kimdir? yüz durumdur. Buraya da artı yüz verdim. Şimdi bu kuralları tabii biliyor olmanız lazım. birin karesi, ikinin karesi, n'in karesi. Ben bu formülleri tümevarım videomda ispatlıyorum. Eğer ispatlarını öğrenmek istiyorsanız kanalda mevcut tümevarım videosuna göz atabilirsiniz. N çarpı n artı bir çarpı bizde ispatsız yok biliyorsunuz. iki n artı bir bölü altıdır bu formül. dokuza kadar gittiği için ama yanında da bir iki var unutmayın. iki tane. dokuz çarpı on çarpı iki kere dokuz on sekiz, bir daha on dokuz bölü altı artı yüz. iki, üç. üçte sadeleştirdim üç. otuz çarpı on dokuz. otuz çarpı yirmi olsa altı yüzdü. Bir otuz düşün beş yüz yetmiş. beş yüz yetmiş artı yüz. altı yüz yetmiş. Şimdi gülüyorum. Niye gülüyorum? Buldunuz çünkü. Ama neyi buldunuz? Biz iki ve beşin, geriye geliyorum arkadaşlar. iki ve beşin farklı bir sürü seçenek alacağını, ki o bir sürüden kastımı da şurada göstermedik mi? sıfır ve dokuz aralığındaki sayıları hep alır. Alabilir. Ben buraya bakmaksızın x bir ve x üçün alabileceği ve bunlara bağlı olarak x dört ve x altının alabileceği toplam altı yüz yetmiş durum buldum.
Bu altı yüz yetmiş durumların her birisinde x iki sıfır ise altı yüz yetmiş durum olur. X iki bir ise bir altı yüz yetmiş durum daha olur. iki ise bir altı yüz yetmiş durum daha olur. Farklı on değer aldığına göre on tane altı yüz yetmişlik durum oluşacağına göre toplamda altı bin yedi yüz tane durum ortaya çıkacaktı. altı bin yedi yüz. Kaydın başında soruyu çözerken bir şeyi es geçtik. Neydi? En küçüklerde. Hepsinin sıfır olmama durumu. Şayet siz burada bu minimum dediğiniz yerde x bir ve x ikinin toplamı sıfır iken neyi sıfır alamazsınız? x ikiyi sıfır alamazsınız. Şimdi dikkat edin, buradan sıfırı çıkartacağız gibi bir şey demiyorum. x bir ve x iki sıfır iken sonuç olarak x dört ve x altı da sıfır gelmeliydi. x bir x ikiye eşit sıfır ise x dört x altıya eşit, bunlar da sıfırdır. Bu durumda eğer x üçünüz de şey x iki x bir x iki değil x bir x üçümüz sıfır, pardon x dört x altı sıfır. Bu durumda x ikimiz de x beşe eşit ve bu da sıfırsa bu yine çözümü sağlıyor fakat sorunun köküyle çelişiyor. Hepsi sıfır olamazdı. Bunu yapan tek bir durum vardır. O da hepsinin sıfır olduğu durumdur. Cımbızla o hepsinin sıfır olduğu bir durumu altı bin yedi yüz durumdan çıkartırsam geriye kalan altı bin altı yüz doksan dokuz durumun tamamı benim için bu soruyu uygun bir şekilde oluşturabileceğim telefon numaralarını kapsıyor olacaktı. Fıstık gibi soruydu. Çok beğendim. Bu tarzı beğendiyseniz elimde çok eskiden bir tane daha soru var. Bir zar sorusu var. İki tane zarla ilgili bir soru. Tamamen bu tipe benziyor. Eğer sınava hazırlanıyorsanız üniversite sınavına bu konsepti size çok güzel öğretecek bir soru. Hatta iki soru var onunla ilgili. Eğer bu videoya yorum yapıp ve beğeninizi gösterirseniz ben o iki soruyu da kanala yine bir olasılık sorusu olarak çözmeyi düşünüyorum. Her şey sizin elinizde. Lütfen videoları beğenip paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ben yorumlarınızla bakıyorum, hani beğeniliyor, izleniyor. Ona göre video yapmaya çalışıyorum. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Ee, bu dosyaların çözümü temiz hali, P D F'leri dediğim gibi önceki soruların hepsini açıklama kısmına koyuyorum. Temiz çözümlü P D F'ler yine katıl grubunda oluyor. Katılıp kanala da destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bu tarzda tek tek böyle hap soru çözümleri için bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Abone ol butonu yanındaki bildirimi açarsanız ben böyle soru çözdüğüm zaman sizlere tık diye videonun bildirimi gelir ve hemen izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.